F fonksiyonu verilmiştir. Buna göre f1 artı f3'ün toplamının değeri kaçtır? F1 öncelikle arkadaşlar buradaki ilk ifademiz x, diğeri fx ya da y olduğu için f1'imiz 3'e eşittir. F3'te de x'imiz burada 3 olduğunda bakın y'miz eksi 1 olmuş. F3 eşittir eksi 1 diyoruz. Toplarsak 3 eksi 1'den cevabımız C şıkkı. F3 69'a eşittir diyor. Parantez içindeki ifadenin 3'e eşit olduğu bir durum var. X artı 1 eşittir 3. X'imiz 2. Yani burada x yerine 2 yazdığımız zaman f3 eşittir 2 üzeri n artı 2 artı 3 eşittir 69. 2 üzeri n eşittir 64. Buradan da n değeri 6'dır. Cevabımız Bursa. Bu ifadenin bir fonksiyon olabilmesi için tanım kümesinden hangi eleman çıkarılmalıdır? Mesela 0 ile başlayalım. 3 çarpı 0 0'dır. 1 eklersek 1. Dolayısıyla bunlar eşleşti. Sonra 1 yazalım x yerine. 3 çarpı 1 3'tür. 1 eklersek 4. Bunda da herhangi bir sorun yok. X yerine 2 yazalım. 3 çarpı 2 6. 1 eklersek 7. Bu da tamamdır. Ancak x yerine 3 yazdığımız zaman 3 kere 3 9. 1 eklersek 10. Burada herhangi bir eşleşme olmadığı için tanım kümesindeki bu 3'ü çıkarmamız gerekir. Cevabımız B şıkkı. Fonksiyonun tanım kümesi A, görüntü kümesi de B'ymiş. Tanım kümesi x'lerden oluşur. X'lerimiz eksi 5 ile 5 aralığında. Bunlar köşeli parantezde değil, normal parantezde gösteriliyor. Bunun sebebi burada içi boş olduğu için bunları dahil etmemişiz. B kümesi de y'lerden oluşuyor. Bu da eksi 2 ile 2 aralığında. Burada eksi 2'yi içi boş olduğu için bu şekilde göstereceğim. 2'de de 2'yi dahil edeceğim. Köşeli parantez yapacağız. Kesişimleri diyor. Kesişimleri alırken sol taraftaki sınırda büyük olanı alırız. Yani eksi 2'yi alıyoruz. Sağ tarafta ise küçük olanı alırız. Eksi 2, 2 yarı kapalı aralığı diyebiliriz. Burada da tam sayılar istenmiş bizden. Eksi 1, 0, 1 ve 2'dir. Dolayısıyla 4 farklı tam sayı değerimiz var. Cevabımız B şıkkı. Fonksiyonumuz eksi 1'e 4'ten b'ye tanımlanmıştır. Fx de x kare artı 4'müş. Buna göre b kümesinin en geniş çözüm aralığı hangisi? Buradaki eksi 1'e 4 demek x eksi 1 ile 4 aralığında eksi 1'e ve 4'e dahil olabilir şeklinde bir eşitsizlik var. Bize x kare artı 4'ü soruyor.
Bir sayının karesi arkadaşlar en az 0 olabilir. Bu aralıkta 0 var mı yok mu önce buna bakıyorum. Eksi 1 ile 4 aralığında 0 vardır. Dolayısıyla x'in 0 olduğu durumda x karemiz 0'dır. Dolayısıyla burası x kare büyük eşit 0, küçük eşit 16 şeklinde. Burada da karesini alırken eksi 1'in karesi 1, 4'ün karesi 16. Hangisi daha büyükse sağ tarafa bunu yazıyoruz. Bize 4 ekleyin demiş. Bakın x kare artı 4 demiş. Her iki tarafa 4 eklersek 4 küçük eşit x kare artı 4 küçük eşit 20 olacaktır. Bunu da aralık olarak gösterirsek 4,20 kapalı aralığıdır. Cevabımız E şıkkı. Bir kesrin tanımlı olabilmesi için buradaki payda yani x kare eksi 4'ün sıfırdan farklı bir sayı olması gerekir. Yani eksi 4 diğer tarafa geçerse karesi 4 olamaz. Bu da 2'ye ve eksi 2'ye eşit olamayan bir sayıdır. Tüm reel sayıları alabiliyorum. Eksi 2 ve 2'nin elemanlarının olduğu kümeyi burada çıkarıyorum. Cevabımız da E seçeneği. Tanım kümesinde tüm reel sayılar alınmış ancak m'yi almamışız. Demek ki burada x gördüğümüz yere m yazarsak bir tanımsızlık olacak. Yani paydamızda x gördüğümüz yere m yazdığımızda m çarpı m eksi 16 sıfıra eşit olmalı ki tanımsız olsun. Dolayısıyla buradan m kare eşittir 16'dan m'miz 4 veya m'miz eksi 4'tür. Bize burada m'nin alabileceği değerleri çarpın demiş. Dolayısıyla 4 çarpı eksi 4'ten cevabımız eksi 16 ile C şıkkıdır. Fx eşittir x artı 1 fonksiyonunun tanım kümesi reel sayılardır. Bu herhangi bir doğrusal fonksiyon olduğu için bunu sınırlayan herhangi bir tanımsızlık yok. Tüm reel sayıları kullanabiliriz. Ancak bu bir köklü ifade olduğu için derecesi de karekök yani çift bir derece olduğu için x eksi 1'imiz sıfırdan küçük değerler alamaz. Sıfırdan büyük ya da sıfıra eşit olabilir. Bu da x büyük eşittir 1'dir. 1'den sonsuza kadar farklı reel sayı değerlerini alabilir. Dolayısıyla birinci ve ikinci ifade doğru. Burada derecemiz tek olduğu için 3, 5, 7 gibi sayılarda tanım kümesinde böyle herhangi bir sınırlama olmaz. Tüm reel sayılar demeliydi. Hx için bu ifade yanlıştır. Mx eşittir 1 bölü kök x fonksiyonunun tanım kümesi pozitif reel sayılar. Paydamız burada kök x sıfırdan farklı olmak zorunda. Dolayısıyla x sıfırdan farklıdır. Derecemiz burada karekök olduğu için 2'dir. Yani x gibi kökün içindeki sayılar negatif olamaz. Sıfırdan büyük eşittir. Sıfırdan büyük olmak zorunda dedik. Bu iki durumu kesiştirirseniz sıfırı almıyoruz. Sadece sıfırdan büyük değerleri yani pozitif reel sayıları alıyoruz. Dolayısıyla bu ifade de doğru.
Cevabımız D seçeneğidir. Burada bir tane fonksiyon makinesi tanımlanmıştır. Fonksiyon makinesi içine atılan herhangi bir reel sayıyı kendisiyle çarpımsal tersinin toplamının karesi olacak şekilde dışarıya çıkartıyor. Yani sayımız 2 ise çarpımsal tersi çarpmaya göre tersi ne demek? 1 bölü 2'dir. Bu ikisini toplayın diyor. Sonra karesini alın. Topluyorum, parantez karesini alıyorum. 2 kere 2 4, 1 eklersem 5. 5 bölü 2'nin parantez karesi. Bu da 5'in karesi 25. 2'nin karesi 4 olduğu için 25 bölü 4 olacak şekilde makineden çıkar. Cevabımız Bursa. Tam sayılardan tam sayılara tanımlı iki tane fonksiyonumuz var. F fonksiyonunda x sayısına uzaklığı 2 birim olan sayıların karelerinin büyük olanıymış. Burada F7 için bunu deneyelim. Sayı doğrusunu çiziyoruz. Ortada bir 7'miz var. Uzaklığı 2 birim olan iki tane sayı. 2 birim sola gidersek 5 olur. Sağa gidersek 9. Bunların karelerini alın demiş. 5'in karesi, 9'un karesi. Hangisi daha büyüktür? Tabii ki 81. Yani F7 değerimiz 81'miş. Gx fonksiyonuna geçelim. Yine bir sayı doğrusu çiziyoruz. Burada sayımız 10. Peki nasıl tanımlanmış ona bakalım. 10 sayısına kendisinin iki katı mesafede bulunan sayılar. Yani 20 birim sağa doğru gidersek 30, 20 birim sola gidersek eksi 10. Bu sayılardan küçük olan hangisidir demiş. Bu da eksi 10'dur. 81 artı eksi 10 eşittir 71. Cevabımız D şıkkı. AB birer rakamdır. AB iki basamaklı bir doğal sayı olduğuna göre GAB'yi bulunuz. FAB eşittir 25 diyor. Yani bu ifade 25'e eşit. 25'in içinde kaç tane 20 var? 25 bölü 20 dersek 1. Dolayısıyla buradaki A değerimiz 1'dir. A gördüğümüz yere 1 yazabiliriz. Şimdi A yerine 20 yazdığımızda burası 20 artı 2B artı 1 eşittir 25 yapacaktır. B değerimiz buradan 2 gelecek. B gördüğümüz yere de 2 yazabiliriz. Dolayısıyla bize GAB'yi sormuş. Yani G12'yi soruyor. A yerine 1, B yerine 2 yazdığımız zaman 10 çarpı 2 artı 1 eksi 1 olacaktır. Buradan da GAB değerimiz 20'dir. B şıkkıdır. Nx fonksiyonumuz a çarpı d eksi b çarpı c olacak şekilde tanımlanmış. Buna göre n3'ü bulunuz. Yani x gördüğüm yere 3 yazıyorum. Burası 3, 6, 2 ve 4 yapıyor. Çapraz olacak şekilde önce 3 ile 6'yı çarpıyorum. Sonra 2 ile 4'ü çarpıyorum. Çarpımların sonuçlarını birbirinden çıkarıyoruz. 18 eksi 8'den cevabımız 10'dur. C şıkkıdır.
F kümesi A fonksiyonundan başka bir kümeye tanımlanmıştır. Aynı zamanda fx eşittir x artı 3'tür. A kümesinin eleman sayısının alabileceği değerleri toplayın demiş. Fonksiyonda A kümesi tanım kümesi boş kümeden farklı olacak. Dolayısıyla A kümesinde en azından bir tane elemanı olacak. En fazla da buradaki görüntü kümesine bakarsanız 9 tane eleman var. SA maksimum 9 olabilir. Dolayısıyla 1'den 9'a kadar olan tüm değerleri toplarsak alabileceği değerlerin toplamı 45'tir. Cevabımız Denizli. Yukarıdaki grafiği verilen fonksiyonun görüntü kümesi A'ymış. Görüntü kümesi y'lerden oluşur. Burada y'miz en az 0 olmuş. 0-3 aralığında ancak 3 değerini içi boş gösterilmiş alamadığı için burayı köşeli parantez değil de normal bir parantezle gösteriyoruz. F fonksiyonumuz B'den A'ya tanımlanmış. B'den 0,3 olacak şekilde bir fonksiyon verilmiş. Fx fonksiyonu x eksi 1 bölü 2'ymiş. Yani bizim fonksiyonumuzun alacağı x eksi 1 bölü 2 değeri 3 ile 0 aralığında. Bize burada x'in kaç olduğunu soruyor. Her iki tarafı 2 ile çarparsak 2'den kurtuluruz. Küçüktür 6. Burada eksi 1 diyor. 1 eklersek eksiden de kurtuluruz. 1 küçük eşit x küçüktür 7. Yani tanım kümemiz 1, 7 yarım açık aralığında. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı.